Emek Mahallesi Bengü Sokak'ta kiralık iki artı bir kaçıncı kat? Birinci katta. Kat bir, iki artı bir, net yetmiş metrekare. Asansörlü daire sıfırdır. Bengü Sokak'ta muhtarlığın hemen arkasında yeni bina. Girişimiz aynen bu şekilde. Ee, şöyle bir göstereyim. Burası giriş kısmı. Birinci kat ve güney cephedir. Hemen böyle girdiğinizde direkt karşıda. Sevgi, ışıkları yakar mısın? Direkt karşıda e, salonu görüyoruz. Burası salon. E, daire tamamen güney cephedir. Birinci kattadır. Hemen muhtarlık şurası. Bengü Sokak, bir arkası İlhan Varank Hastanesi. Ana caddenin bir arka, bir iki arkası. Kiralık bu dairemiz e, sıfır dairedir. Yeni yapılmıştır. Deprem yönetmeliğine göre yapılmıştır. Asansörlüdür, otoparktadır. Kiralık dairemizin salon kısmı aynen bu şekilde. İki sokak öbür taraf İlhan Varank Hastanesi'nin orası. Yani yürüme bir iki dakika mesafede. Kiralık dairemizin hemen şöyle mutfak kısmına geçiyoruz. Mutfak kısmı da e, mutfak dolapları hazır. Kombi ve doğalgaz saati bunlar da takılacak kiraya verdiğinde. Kiralık dairemizin balkonu bu şekildedir. Burası sokak. Dediğim gibi muhtarlık hemen şurada. Ee, balkonumuz da bu şekilde. Araçları şöyle alan boşluklarına park edebiliyorsunuz. Kiralık iki artı bir dairemiz dediğim gibi kat mülkiyetli, iskanlı ve krediye uygun. Mutfak dolapları hazır. Şu şekilde. Daire sıfır. Burası mutfak kısmı. Burası küçük bir odası. Şöyle gösterelim. Pimapen ısı camdır. Amerikan panel kapı. Boyalı, temiz. Oturmaya hazır. Ve dairemizin e, burası da yatak odası. Burada ışık olmadığı için tam net çekemiyoruz ama şu şekilde çekelim. Burası da yatak odası.
Merkezi uydu sistemi var. Fiber internet altyapısı da var ayrıca. Burası da kiralık dairemizin yatak odasıdır. Gayet geniş, ferah. Güzel bir daire aslında. Birinci katta, giriş katta başka bir daire var. O da e, bunun üstünde. Emek Mahallesi'nde Bengü Sokak'ta. Bu kiralık portföyümüz tek yetkilidir. Sözleşmesi bizde vardır. Kiralama için bizleri arayabilirsiniz. Ee, hemen böyle geçtiğimizde burada da banyo W C'yi görüyorsunuz. Bu Hilton banyo şeklinde yapılmış. Lavabosu, aynası, duşakabini ve klozeti şu şekilde gösterelim. Kiralık dairemiz için bizleri arayabilirsiniz. Dediğim gibi kombi ve doğalgaz saati takılacak. Burası yatak odası. Gayet geniş, ferah. Hemen böyle devam ettiğimizde burası diğer bir odası. Burası mutfak kısmı ve bu da balkonu. Balkonu da geniş, güzel aslında. Burası da kiralık dairenin sokağı. Ve burası da salonu. Şimdi yürüyerek burası salon kısmı. Salonda gayet geniş, kullanışlı aslında, Fransız balkon şeklinde. Şimdi daireyi dıştan da gösterelim. Al Sevgi. Sevgi, ben oradan gidiyorum. Ben oradan gidiyorum. Asansörü mevcut. Abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, elektrik, su ve doğalgaz saatleri ayrı abonelik yapılıyor.
Evet.
Tamamdır. Ee, yaşamda var. Bu şekilde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Asansör çalışıyor mu?
Yok.
Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor, bak işaret var orada.
Evet, tamam.
Şifreli giriş çıkış var. Kapısı bu şekilde. Asansörün onayı alınması için firmaya başvuruldu. Sıfır bina, yeni bina, kiralık yerimiz hemen şurası zaten. Görüyorsunuz. Şu şekilde, şu ara. Burası muhtarlık. Hemen muhtarlığın yanında kiralık yerimiz. Detaylar için bizleri arayabilirsiniz.